Arkadaşlar çok önemli bir mevzu var. Ee, son dönemde özellikle bu teknolojik zamanın hızla ilerlediği ve teknolojinin bizim e, ruhsal yapımıza galebe çaldığı diyelim e, bir dönem yaşıyoruz. Bunun çok e, olumlu yönleri de var, e, olumsuz yönleri de var. Bizi kendimizden uzaklaştıran yönleri de var. Eğer e, bilinçli bir şekilde teknolojiyi kullanırsak aynı zamanda e, kendimizle ilgili ve ruhsal kimliğimizle ilgili yenilenmemizi, yinelenmemizi e, gerçekleştirebilecek imkanlar da var. Ama genel durum itibariyle, insanlığın genel durumunu ele aldığımızda şu an itibariyle maalesef ruhsal hakikatten çok uzağız ve pek çok e, mevzuyu, hakikatle ilgili konuları unutmuş durumdayız. Ve dolayısıyla mukadderi çizgimizde, ilerleyişimizde toplu olarak ele aldığımızda, insanlık olarak ele aldığımızda maalesef e, doğru istikamette değil, e, pek çok toplumlarda maalesef tam zıt istikamette ilerliyor. Bu sebeple bu kaotik ortamın içine girdik. Çünkü olayın farkında değiliz. İmtihanın eğer farkında olsak bu imtihanları yaşayıp geçeceğiz. Ama imtihan farkında olmadığımız için cezaya dönüşüyor. Ve biz bu aldığımız cezalarla savaşırken birdenbire kendimizi kendimizle savaşır halde buluyoruz ki nefsimizle verdiğimiz savaşta e, ölçüleri yitirip maalesef nefsimizin galibiyetiyle sonuçlanan ve bizim mağlup olduğumuz e, durumlara geliyoruz. Şimdi burada biz ve nefsimiz olarak e, söylediğimiz, altını çizdiğimiz noktayı biraz açmamız icap ediyor. Biz aslında nefsi dünyada almış ruhsal varlıklarız. Yani ön planda ruhumuz, hemen ruhumuzun kontrolünün altında nefsimiz olması gereken şekilde Allah-u Teala bizi yaratmış. Ve kendi ruhundan üflemiş bize. Allah-u Teala'dan aldığımız ruhsal e, potansiyelle birlikte nefsimizin öncelikle terbiyesi için, nefsimizle öncelikle cihat etmek için, nefsimizi kontrol altına almak için dünyaya gelmişiz ama Kalubela'dan beri e, maalesef bu hakikati bize unutturan pek çok faktörler ki şeytani dünyadaki e, varlığıyla şeytani e, faktörlerin etkisiyle e, maalesef e, bizler de nefsimizi çok ön plana çıkartarak şeytanlaşmaya başlamışız. Son dönemde artık insan şeytanının e, iyice ayyuka çıktığı ve kendini göstermeye başladığı, yani insanın e, kaybettiği bir e, sıkıntılı bir dönem dönem içerisindeyiz. Geçmiş dönemlerle bugünü karşılaştırdığımızda geçmiş yapıların, büyüklerimizin, dedelerimizin, atalarımızın e, oldukça ruhsal varlıklar olduklarını, ruhsal faktörleri, nefsi faktörlerin önünde tuttuklarını ve iman için, inançları için yaşadıklarını, inançları için savaştıklarını, bu, bu yolda şehit olduklarını, bu yolda ömürlerini tükettiklerini görüyoruz. Biz onların torunlarıyız ama şu an itibariyle maalesef ruhsal kimliğimizle ilgili e, bilgileri maalesef kaybettiğimiz için bu sıkıntıları da yaşıyoruz ve ahir zamanın içerisinde önümüzdeki dönemlerde de bunlar hadislerle de sabit, e, daha da sıkıntılı dönemlerde bizi bekliyor. Sabredenler ve şükredenler e, bunlardan ayrı tutuluyor hadislerde. Yani Allah-u Teala sabredenlerle beraber olacaktır da deniyor her türlü savaş, kıtlık, yokluk hallerinde dahi. Şimdi ruhsal olarak aktif olmamız gerekirken ve ruhsal benliğimizle nefsimizi kontrol altına almamız gerekirken e, nefsimiz bizi kontrol eder durumda dedik. E, bir e, vahşi bir at düşünün, e, eğitilmemiş, tamamen e, doğal ortamında. Siz bu atı alıyorsunuz, üzerine çıkmaya çalışıyorsunuz, binmeye çalışıyorsunuz ve sonra yönetmeye çalışıyorsunuz. Eğer bunu yönetip onunla bir beraber olup beraberce yol almaya başlarsanız siz gitmek istediğiniz istikamette o atla birlikte, yani o araçla birlikte yürüyen, süratle ilerleyen ve gitmesi gereken yere beraberce gidebilensiniz. Nefsimiz de bu vahşi at örneğindeki gibi bizim öncelikle kontrol altına almamız, eğitmemiz, ondan sonra da burada faktör olarak, burada motor olarak, araç olarak beraberce gitmemiz gereken hedefe yürümemiz gereken bir parçamız. Nefsimiz bizden ayrı değil, düşmanımız da değil. Ama şeytani faktörün etkileyebileceği dünya malından yapılmış olan karbon temelli, yani Allah-u Teala'nın bizi arzda e, topraktan e, yarattığı e, formu yaşıyoruz biz nefs olarak ve Allah-u Teala'nın üflediği e, ruhla birlikte yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ruhsal yapımızla fiziksel yapımız, yani nefsi yapımızı birleştirdiğimizde, beraber hale getirdiğimizde, yani o birliğe ulaştığımızda biz artık insan-ı kamil olma yolunda, yüksek insan olma yolunda Allah-u Teala'ya giden yolda yürümeye başlamışız demektir. Allah-u Teala'nın bize çizdiği mukadderi program çerçevesinde ve onun rafi sıfatıyla birlikte yükselenlerden, ona doğru yükselenlerden oluruz. Eğer buraya gelemediysek, biz nefsimizle mücadelenin farkında dahi değil, nefsi unsurların e, öncülüğünde ilerliyorsak bizim ruhumuz bir kenarda e, bekler durumda, e, size sürekli sufleler vererek, e, düşüncelere girerek, vicdani olarak e, impulslar vererek, bilgi notları vererek, uyarmaya çalışarak tekrar e, ruhsal benliğimize dönmemiz yolunda e, uyararak, sinyallerle birlikte yolumuzu düzeltmeye çalışarak e, yürürken eğer biz nefsi olarak bu sinyalleri de duymaz hale gelirsek e, zaten giderek e, dönüşüyoruz, ceset haline dönüşüyoruz. Sadece cisim olarak yaşıyoruz ki bu çok sıkıntılı bir durum. Ve buradan itibaren bizim enerjimiz de düşük frekanslarda seyretmeye başlıyor. Şimdi Allah-u Teala bizi e, Adem Aleyhisselam'ı e, dünyaya gönderdiğinde, onlar dünyaya indiklerinde dünyada yaşayan bir cinler topluluğu var ve iblis bu cinlerden. Kur'an-ı Kerim'in bilgisi bize böyle söylüyor. Adem Aleyhisselam e, eşiyle birlikte, zevcesiyle birlikte dünyaya iniyor ve şeytanla birlikte de birbirlerine düşman olarak iniyorlar arkadaşlar. Bu Kur'an bilgisiyle birlikte cereyan etmeye başlayan olay. Ve iblis de cinlerden. Dünyada yaşayan geniş bir topluluk var. Cinler topluluğu var. O dönemden e, bu döneme kadar bu topluluğun inanmayan kısmıyla, kuffar olan kısmıyla, Allah-u Teala'ya karşı koyan kısmıyla ki bunların da liderleri iblis, bunlarla Adem Aleyhisselam'dan bu yana Adem oğulları arasında bir savaş var. Ve dünyadaki bu imtihanın merkezini de bu büyük savaş oluşturuyor. Bu savaşın içerisinde bizim savaştan galip çıkmamız için Allah-u Teala bize bütün yardımı yapıyor.
Olayın farkında olduğumuz ve Rabbimizin ipini bırakmadığımız, Allah-u Teala'ya yakın olduğumuz sürece bunların frekanslarıyla bizim frekansımız arasında mesafe var. Biz yukarıdayız. Ama biz ne zaman Allah-u Teala'nın ipini, Rabbimizin ipini bırakıp nefsi e, duygularımızın, tutkularımızın, arzularımızın ya da korkularımızın, yani düşük enerjilerin eline düştüğümüzde bunların frekans alanına düşmüş oluyoruz ve burada bizim düşüşümüzle birlikte bizim yaptığımız hata bizi bir taraftan düşürürken bir taraftan da e, bu camianın, yani inanmayan e, cinler topluluğunun ve şeytani grupların saldırısına maruz kalıyoruz. Resmen üzerimize çöküyorlar. Bu andan itibaren biz de bizi sınırlayan bir manevi bedenimiz var. Bu aura deniyor bugünkü e, lügatta. Bu manevi bedenimiz, biz frekansımızı aşağıya düşürdüğümüz andan itibaren yırtıklara sebep, yırtıklar oluştuğu için manevi bedenimizde bu yırtıklardan resmen taarruza uğruyoruz ve e, bu enerji varlıkları tarafından işgal edilmeye baş, başlıyoruz. Biz çünkü enerjimizi kullanamadık. Doğada kullanılmayan enerji karşı güç tarafından kullanılır. Bu genel işleyiş metodu. Kullanamadığımız enerjimizi yukarıda tutmamız gereken enerjimizi aşağıya indirdiğimiz için ve içeride potansiyelimiz olduğu için bu enerjiler bizi kullanmaya başlıyorlar auramızdaki yırtıklar vasıtasıyla. Ve bu enerjiler bizim görme merkezimize, işitme merkezimize, koku alma merkezimize kadar. Yani şu çizgi çok önemlidir. Burada bütün e, beşerle ilgili e, dördünün zaten gerçekleştiği yapı beynimizde hemen bu e, sinüslerin olduğu bölgeden itibaren gözlerimizin arkasına, e, işitme merkezimize ve içeride düşünce merkezimize dahi sirayet ederek bizim e, bütün e, beş duyumuzun ki dokunma hariç dördünü birden yönetmeye, kullanmaya ve bizim mukadderi çizgimiz dışında e, tutularak mukadderatımızdan Allah-u Teala'nın bize çizdiği kaderi programı gerçekleştiremememiz için, geciktirebilmek e, için e, saldırıyorlar. Şimdi gözlerdeki yanmalar gün içinde e, çok fazla karşılaştığımız, kulaktaki çınlamalar, E, tam olarak kokuyu alamamak, tam olarak tadı alamamak, e, efendime söyleyeyim içtiği suyu dahi iştahla içememek, yutkunamamak gibi bir sürü pek çok faktör bu e, sinüslerimize, bu, bu e, merkeze çöken bu e, enerjiler sebebiyle aynı zamanda e, bu merkezden omurgamız boyunca bütün sinir sistemimizi de ele geçirerek maalesef bizi e, yönetir hale getiriyor. İşte cinnet geçirenler, e, en yakınlarını öldürenler, kendilerini öldürenler, e, insanları rahatsız edenler, sürekli e, kontrolünü kay- kaybetmiş olanlar, yavaş yavaş aslında zombileşmeye başlayan bir güruhla karşı karşıyayız. Bu e, kısaca anlatmaya çalıştığım sebeplerle kendi auralarına sahip olamayan Rabbinin ipini, iman yolunda yaşamı, inanç yolunda yaşamı, Allah-u Teala'ya yakın yaşamı bırakmış olduğundan bunların enerji alanlarına düşüp bataklıkta gibi artık çamurun içine girmiş gibi kendini kaybetmiş olan büyük bir çoğunluktan bahsediyoruz şu an maalesef arkadaşlar. doksan dokuz iki bin yılında ben ilk romanımı yazmıştım. Bir bilim kurgu romanıydı. O dönem işte önümüzdeki zaman, ahir zamanla ilgili e, konuları aktarmaya çalışıyorduk. Bir dönem aktarırken negatif enerjinin dünyada yüzde otuz beş, yüzde kırkları oluşturduğunu yazarken o zaman çekinmiştim ben ya, yüzde otuz beş, yüzde kırk negatif enerji hakimiyeti olur mu, o zaman insanlık ne hale gelir diye düşünmüştüm. Şimdi bu negatif enerji oranı iki bin yirmi üç yılındayız. Biz o kitabı yazdıktan yani neredeyse yirmi beş yıl geçti. otuz beşleri kırkları bırakın, şu an çok ciddi durumlarda seksen beş doksanlara gelmiş durumda. Ve giderek insanlık kendinden ve ruhsal e, kimliğinden e, maalesef, maalesef uzaklaşmış durumda ve giderek daha da hızlı uzaklaşıyor. Şimdi e, ruhsal olarak nefsimize hakim, yani nefsimizle artık hakim olmuş ve barışmış sulh içinde, yani teslim olarak, yani İslam olarak yaşayan bir insanın dahi şu anda bu e, topluluğun içinde, özellikle büyük şehirlerde, e, küçük yerlerde dahi, çok kalabalık ortamlarda bu enerjiyi muhafaza ederek temiz bir şekilde yaşaması inanın çok çok zor arkadaşlar.